BMW iX, dünyanın ilk gerçek renk değiştiren arabası ve bu yıl Las Vegas'ta gösterdik.
This year.
CES'ten beri BMW iX'in üzerinde çalışıyoruz. Bu prototip bizim ilk arabamızdı ve şimdi çok daha dinamik tepki verebilen yeni kontrol ünitelerine sahip. Bu prototip için gerekli olan sensörlere gerçekten hızlı tepki verebilmemiz için teknolojimizi beyin desteğiyle birleştirdik. Yani aslında sensörlere tepki verebiliriz, beyin dalgalarına tepki verebiliriz.
Brain Boost, zihinsel sağlık ve nöroteknolojiyi birleştiren Münih merkezli bir girişimdir. Misyonumuz, zihinsel sağlık için farkındalık yaratmak ve insanların sakinleşmelerine veya odakta kalmalarına gerçekten neyin yardımcı olduğunu öğrenmelerine yardımcı olmaktır. Temel teknolojimiz, insanların beyin aktivitelerini daha iyi anlamalarına yardımcı olmayı amaçlayan neurofeedback'tir. Genellikle bunu bir ekranda veya monitörde gösteririz. Ama bugün özel bir şey hazırladık. Bu size beynin artık sakin olduğunu gösteriyor. Ve tekrar aktif hale geldiğinde araba tekrar farklı renklerde yanıp sönmeye başlayacak. Bu katılımcılarının beyin aktivitesini ölçmek için, tıp alanında yaklaşık 40 yıldır var olan EEG teknolojisini kullanıyoruz. Teknoloji, beynin ürettiği elektriksel aktiviteyi okumamıza izin verir ve böylece beynin daha aktif mi yoksa daha az aktif mi olduğunu anlayacağız. Bu, bir kişinin kafasına bir başlık ve birkaç elektrot takılarak kolayca yapılabilir ve bir dakika içinde uygun bir tıbbi sınıf EEG sinyali alacağız. Daha sonra bu EEG sinyalini belirli algoritmalarla işliyoruz ve beynin gerçekten daha sakin mi yoksa daha aktif mi olduğunu bize gösteren puanlar oluşturuyoruz. Beyin deseni daha sonra arabaya yansıtılır ve insanlar beyinlerinde neler olduğunu anında ve gerçek zamanlı olarak görebilirler. Neurofeedback, insanların beyin aktivitesini daha iyi anlamalarına ve hangi tekniklerin beyinlerini sakinleştirmelerine veya daha uzun süre odakta kalmalarına yardımcı olduğunu bulmalarına yardımcı olmayı amaçlar. Ve umarım bu deneyden sonra öğrendiklerini evlerine götürebilir ve günlük rutinlerine uygulayabilirler.
Radhub'da 2040'lı yıllarda dijital hayatın nasıl olabileceğini düşünüyoruz ve benim için bu teknolojideki sihrin çoğu onu çeşitli sensörlerle, yakınlık sensörleriyle, güneş ışığı sensörleriyle birleştirmek ve neden olmasın. Arabanızı düşünce gücüyle mi kontrol ediyorsunuz?
Power of thought.